Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Bu videomuzun ismi Bitlis tanıtıyorum ikinci videosu. Başlayalım. Deniz seviyesinden 1545 metre yükseklerde bulunan ilimize kış erken gelir, kışın çok kar yağar, kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise kısa sürer ancak sıcak ve kurak geçer. Karasal iklim de özelliğini gösterir. Yıllık sıcaklık ortalaması 9.7 derecedir. En sıcak ay Temmuz, en soğuk ay ise Ocak'tır. Meteorolojik verilerde göre ildeki yıllık sıcaklık farkı 15.5 derece civarındadır. Van Göl çevresinde bulunan Adilcevaz, Ahlat ve Tatvan ilçelerinde kışın daha yumuşak geçer. Bitlis ili yurdumuzun en çok kar yağışı alan bölgesidir. Bitlis ili deniz seviyesinden 1545 metre yükseklik. Arazi Anadolu yaylasına nazaran daha yüksek ve daha girintili çıkıntılıdır. Yani pürüzlüdür. Arazilerin %71'i dağlık, %3'ü yayla, %10.4'ü ova, %15.6'sı dalgalı olup değişik bir topografisi vardır. Bundan da anlaşılacağı üzere Bitlis ili Doğu Anadolu bölgesinde dağlık bir yerini teşkil etmektedir. Hatta Hizan, Mutki ilçelerinde hiç ova bulunmamakta ve dağlık arazilerin oranı %90'ı geçmektedir. Ancak Adilcevaz ve Ahlat ilçeleri nispeten az dağlıktır. Buna mukabil ova olan sahalar bilhassa Adilcevaz'da daha fazladır. Bitlis arazide üçüncü daha fazladır. Bitlis'te arazide üçüncü zaman Miosen devrine kadar orojenik hareketler vuku bulmuştur. Bu devirde başlayan volkanik hadiseler birçok fay ve çöküntülerin, büyük göllerin teşekküllerine sebep olmuştur. 3050 metre yüksekliğindeki Nemrut Dağı, 4434 metre yüksekliğindeki Süphan Dağı 3. zaman indifai olayların sebebi abideleridir. Süphan ve Nemrut dağları Kısımlarda fumaroller ve sıcak su kaynakları mevcuttur. Bu toprakların son orojenik ve volkanik olaylarla sarsılmış olması arazinin parçalanmasını sağlamıştır. Bu durumda depremin varlık ve şartlarını hazırlamış olan deprem Bitlis'te deprem oldukça fazladır. Çöküntü, sağ sular birikerek geniş göller meydana getirilmiştir. Arin Gölü ve Türkiye'nin en büyük krater gölü olan Nemrut Gölü bu tarz göllerdir. Gerek göllerin gerek ovaları yüzeyi deniz suyu seviyesinden çok yüksektir. İlin bazı önemli dağları Van Gölü'nü güneyden çevirir. Bitlis ili dağlık bir sahayı kapladığı için ova yok denilecek kadar azdır. Ahlat Ovası'yla bir düzlük gibi Bitlis'in kuzeydoğusundan Van Gölü'ne doğru uzayan Rahva Ovası'ndan başka büyük düzlüklere rastlanmaz. Adilcevaz ve Ahlat Ovası bölgenin en bereketli ovasıdır. Van Gölü sahili oldukça uzanmıştır. Ova meyveliktir ve suları boldur. Bitlis bitki örtüsü. Karasal iklimin sürdüğü yerde hakim bitki örtüsü ve step ve bozkırdır. Bunlar yağışlardan bol bol olduğu dönemlerde yeşeren, yazın kuraklık ve sıcaklıkla birlikte kuruyan otlardan oluşur. Bitki örtüsü bakımından çayır, otlak ve meraları geniş tuttuğu yayla görünümündedir. Yüksek kesimlerde yağışların artması ile meşe ağaçlarından oluşan orman koruluklarına rastlanır. Bu kullanılması nedeniyle gün gün geçti azalmaktadır. Sulak yerlerde kavak, söğüt ağaçlarıyla elma, armut, ceviz, dut ağaçları çok sayıda vardır. İlimizde son yıllarda yapılan ağaçlandırma çalışmalarda önemli mesafeler almıştır. Evet arkadaşlar, bugün daha sonuna geldik. Şimdi görüşmek
Dem, dem, dem.
İyi yapıyor.
Şarjı 14'e git ya baba.